Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace ve ABD Savunma Bakanı Lloyd James Austin ile görüştü. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, NATO Savunma Bakanları toplantısına katılmak üzere geldiği NATO karargahında, İngiltere Savunma Bakanı Wallace ile ikili görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede, ikili ve bölgesel savunma, güvenlik ile savunma sanayinde işbirliği konularında görüş alışverişinde bulunuldu. ABD Savunma Bakanı Austin ile görüştü. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, ABD Savunma Bakanı Lloyd James Austin ile görüştü. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, NATO Savunma Bakanları toplantısına katılmak üzere geldiği NATO karargahında çeşitli görüşmelerde bulundu. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace ile bir araya gelen Akar, daha sonra ABD Savunma Bakanı Austin ile de kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede, Roma'da gerçekleştirilecek G20 Liderler Zirvesi öncesinde olumlu gündem oluşturulması için ayrıntılı bir görüşme yapılmasının gerekliliği ele alındı.